Herkese selamünaleyküm. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün en sevdiğim haritada en sevdiğim karakterle oynayacağız. Brawl Stars'ta arkadaşlar yine bugün. Tek hesaplaşmada yine mağara arası haritası en sevdiğim haritalardan biridir. Bugün bu haritada oynayacağız. Bakalım nasıl şeylerle karşılaşacağız. İnşallah güzel bir video olur. Bugünün ikinci videosu bu arada. Az önce nasıl yapılır serisini çektim. Muhtemelen aynı gün izleyeceksiniz bu iki videoyu da. Bakalım, evet şu an ping bayağı var. İnşallah bir şey olmaz. Evet, o kadar çok ping var ki anlatamam. Son bir taraftan video izliyorum, bir taraftan oyun izliyorum derken bayağı şu an internet donuyor. Keşke video yüklendikten sonra yapsaydım ya. Durduramıyoruz mu? Evet arkadaşlar, zaten birazdan yüklenir herhalde. Seni alabilirsek. 900 canı var. Gel lan. Allah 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 Allah. Dur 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 dur. Heh. Ama o da canını dolduruyor şimdi. Bir ping olmasa şuraya geçeceğim. Görme görme görme. Heh. Lan duvar arkası da vuramıyor. Lan nasıl vuruyorsun sen? Ölümden korkmuyor musun hiç ya? Allah Allah. Adam ultiyi attı mı giderim yani. Bu çok kötü oldu. O kadar ping var ki şu an. Gel anlıyor musun? Gel yani. Allah Allah. Adam 6 enerji almış işte. Aşırı ping var şu an. Al işte, al işte. Abi yapma ya. O Dynamike da ultisi olmasaydı da alırdım mı? Evet. Aha Penny. Gene ben maçın başında da gıcık oldu. Buraya gel oğlum. Aha iki Rosa. <laughs> Tamam. Kaçış yok kanka. Ölümden kaçış yok. 5 enerjimiz oldu. Güzel. Bu arada bir
Selamun aleyküm.
gördünüz arkadaşlar. Nişan aldım. Ama atamadım. Şimdi videoyu dolduralım. <laughs> Kafam karıştı. Videoyu durduralım. Sonra evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi hemen maçımıza bakalım. Geçen eldeki Rosa'nın intikamını almamız lazım. İnşallah bir Rosa gelir de o Rosa'yı keseriz. Aha solda Rosa var. Bittin oğlum sen. Sen bendesin. Gel lan buraya. Oo bul. Kim benim takım? Oha 3 tane kutu. Aa o Rosa kimse ölmesin. Ne olur. Onun ölümü benim elimden olmalı. Evet. Çok iyi lan. 4 Enerjimiz oldu. Beleşe mis. Kral oyuncu. Bekle kanka. Aha Rosa öldü. Allah belanızı vermesin. Lan yalnız kurt şu az önceki bul değil mi bu? Şuradaki mavili bul. O ya %100 o. O zaman onu öldür. Aha Mr. P. Hiç yalnız var ya. Helal olsun ha, pusuculuğun kralını bulmuş. Ha, inşallah şurada bir şey olmaz. Dın dın. <laughs> Tamam dur. Allah belanı.
Selamun aleyküm.
Rosa'yı öldüren adam bu değilmiş de yalnız kurt. Evet biliyordum. Ya o beni ya ben onu öldürecekti yani. Olay bundan ibaret. O zaman Leon'la adamları arkeo çekme zamanı geldi. Bakalım. Normalde sonuncu olduğumuzda -8 veriyordu. Bu ben hesap yeni aldım bu arada. Aldığımda 670-680 kupaydı Leon. Alışkın değilim ya. Sonuncu oldum. Bir de yüksek kupalarda zaten adam. -8 verdi. Dedim sıralama planındaydım. Allah belanı. 610 kupaya düşürdüm ya. Hesabın isim değiştirme hakkı da yok bu arada. Oğlum Leon bayağı 2 atıyor lan neredeyse. Ben çok alaya girmeyeceğim derken al işte. Allah senin belasını verir. La bu da duvara ulti attı. Bu ne saçma şey ya. Oğlum sen derdin ananı mı kaçırdık? Ne bu atar yani? Bunun hareketlere bak, ultiyi duvara atıyor. Al işte -8 demiştim. -8 veriyor bu oyun bana. Ulan ben eskiden 600 kupalı karakterim vardı. -6 veriyordu, 7 veriyordu yani. -8 ne abi? Çok saçma. Bu arada da Bull ya da Shelly gidiyor. Shelly desem 567 kupa. Ben en iyisi Bull'la oynayayım. Yani şu anki şeyler onu gösteriyor arkadaşlar. Ya Bull ya Bull yani. Mecbur Bull'la oynayacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Oğlum o yıldız seri nasıl öldü? Yok orada adam ultiyi nereye attı? Çok karışık olaylar oldu. Neyse şu Shelly aman ultiyi atmasın. 13 13 13. Oğlum 13 uğursuz at. Allah Allah. Anlamıyorlar ki. O yine iki kutu birden. Niye? 4 yük pardon. Buna yük diyenler de var da ben. Kutu abi bu enerjidir yani. Yük ne öyle? Sırtımızda yük mü taşıyoruz? Al yukarıda yazıyor 4. Ama boş yapıyorsunuz he. Ulti de dolmak üzere bu arada. 5 kişi kalmış. Şunları da toplarsak 6 enerji mis. Aha adamın adı Yes. Gel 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 gel. Gel de sana bir iki atam. Gel gel gel. Ama yapma şimdi sen oraya nasıl? Allah Allah. Ben de aldım. 10 enerji. 11 oldu. Onu da alırsak 11 zaten. Colt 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 colt. Ana adam ulti attı ya lan. Helal olsun vallahi helal olsun. Adam harbi manyak. Deli la bunlar. Vallahi bunlar deli. Diğer adam nerede? Ben onu arıyorum şu an. Aha orada kal. Gel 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 gel. Allah. Sağlam attım ya.
Ne oluyor, deprem meprem oluyor. Atom bombası mı atıyorsunuz? Ha, şu ikisi neyse dalın. Ha. Bot la bunlar. Vallahi bunlar AFK ya. Bot. Olmaya da bilir. İyi, birinci olduk sonuçta. Bir el daha atalım istersen. Atsak mı? At. Tamam, 34 verdi. Güzel, mis. Severim. Açabiliyoruz mu? Açamıyoruz. Bir karakter çıksa bayağı iyi olurdu da. Neyse. Ben yine bununla devam ediyorum o zaman. Ben sevdim abi bunu. Bayağı iyi. Ha, aha zımbo. Gel lan buraya. Sana oğlum ben aldım lan. Allah. Abi al al, tamam tamam, özür dilerim. Alabilirsin. Oğlum al al, tamam ya. Senin olsun. Lan atmasana gerizekalı. Senin olsun diyoruz, daha ne yapıyor ya? Zımboya bak. Neyse, fazla Killa Hakan izlemelerinin yan etkileri bunlar olsa gerek. 3 enerji beleş mis, 6 kişi daha oldu. Tamam, 3000 3000 6000 mis, tamam anladık işte. Batu Iron King 4 Atom bombası atıyor Amerika ilanı. O roket miydi? Uçağını mı ne düşürdüler? Öyle bir olay oldu. Hem teyze. Ana 17.000 canı var var ya. 3000 3000 desek. Heh, mermin bitti senin. Aa, bağlantı kesildi. Niye lan? Oğlum tam maçın ortasında. Neyse videoyu bir durduramam mı? Oğlum orada niye bağlantı kesildi anlamadım da Allah'tan bir kutu gelmiş. Kaçıncı olduk bir bakalım. Bir bakayım. Kaç kutu olmuş? Ne, kaç kutusu? Birinci mi? Ha yok, bu eski. Daha gelmemiş. Neyse. Kutuyu açalım. Hadi video karakter. Hadi. Jackie falan da versen olur. Allah belanı. Senin var. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bay bay. İyi eğlenceler. Görüşürüz. Keyfinize bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.